Hazreti Pir buyurdular: Eğer sen bir kardeşinle bir kusur görürsen bilmelisin ki o kusur sende de vardır. İnsan insanın aynasıdır. Sen onda kendini görürsün. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin müminin aynasıdır buyurmuşlardır. Seni yaralayan bu kusuru çıkar at. Çünkü seni inciten bizzat senin kendinde. Bir fili suvarmak için bir ırmak kenarına götürdüler. Suretini suda görünce ürktü. Kendisini dehşete düşürenin bir başka fil olduğunu sanıyor, bizzat kendinden korktuğunu bilmiyordu. Zalimlik, kindarlık, kıskançlık, açgözlülük, merhametsizlik, kibir gibi bütün kusurlar sende bulunduğunda bunlar seni rahatsız etmez. Fakat onları başkasında görürsen dehşete kapılır ve rahatsız olursun. İnsan uyuz olduğu veya vücudunda çıban çıktığı zaman kendisi bundan iğrenmez. Yaralı elini yemeğe sokar ve hiç tiksinmeden parmaklarını yalar. Ama başkasının elinde bir sivilce ve küçük bir yara görse, onun eliyle yediği kaptan ne yer ne de o yemekten hoşlanır. Ahlaki kusurlar da aynen böyledir. Onlar insanın kendisinde olduğu zaman bunlardan rahatsız olmaz. Bunları bir başkasında görür görmez içi daralır, nefret eder.